Hayvan karşıya geçiyor hatta şu an. Gösterebilirsem size, gidiyorlar. Ve o ters tepti.
Oo, maşallah maşallah.
Büyük de bir hayvan.
Simental.
Simental büyük bir hayvan. Evet, şu an görüyorsunuz hayvanı köşede. Evet, geliyor. Bizim bu yan tarafa doğru geliyor. Kaçmış hayvan sahiplerinin elinden. Görüyorsunuz. Kaçmış bir boğa. Sahipleri yakalamaya çalışıyor. Evet. Bünyamin'cim boğanı da yakalamış olduk kurbanımızı kesmeye giderken.
Evet. Evet.
Artık Baran da burada.
Aynen öyle.
Herkes güzel videoyu izlemeye devam edecek.
Ya inşallah yakalarla kimse zarar görmez.
İnşallah. Böyle hayvanları getiriyorlar sırayla.
Bu şimdi vuracak bana, dur lan.
Kızdırmayın tozunu. Şamal'e uğraştırmayın.
Oğlum dur bak, ahırda uğraştım bari burada uğraştım. Dur. Sen niye gözünü açtın?
Hayvanlar burada sıraya giriyor arkadaşlar. Şöyle. Size kanlı anları göstermeyeceğim. Çoluk çocuk izleyebilir. Kanlıları göstermeyeceğiz. Ama hayvanlar böyle sıraya giriyor. Kesilecek arka abiler de burada. Herkes hayvanını bekliyor. Hayvanını kesecekler. Bu da güzel bir hayvanmış. Evet arkadaşlar. Ahırdaki hayvanlar yavaş yavaş kesim böyle gidiyor. Boşalmaya da başlamış. Herkesinki sırayla kesmeye başladı.
Bana bak. Yakup!
Şöyle küçük başlar burada yine. Bekliyorlar. Burada da hayvanlar var. Dolu dolu bir yer. Sonra geliyor sıraya hızlıca. Halit abi! Hayırlı bayramlar. Hayvanlar burada. Burada diyorlar. Burada tabii biz o zaman geldiğimizde buralar boştu. Buralar da dolmuş arkadaşlar. Burada da hayvanlar var. Daha burada da hayvanlar var. Her yer dolu dolu. Herkes bekliyor hayvanları. Biz de bekliyoruz nasipse. Şöyle hayvanların hepsini gösterebilirim size. Buradaki hayvanlar da güzel. Güzel hayvanlar var buralarda. Bakalım. Hepsini çekmeye devam ediyorum. Kesimler devam ediyor. Burada mazıklar var. Mazıkları görüyorsunuz ufak ufak yavrular. Allah herkesin kurbanını kabul eylesin. Şimdiden hepsine maşallah diyoruz. Bugün kurbanımızı kesiyoruz ve 2023 kurbanlıklarıyla vedalaşıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu alandan bir hayvan çıkarışı yapacaklar. Onu da sıraya alacaklar. Herkesin sırayla çıkıyor posta posta burada. Şimdi diğer şeyleri bekliyoruz. Bizim videolarımızı izleyip gelenler de olmuş bu arada. Buradan hayvan almış. Allah kabul etsin. Halit abi söyledi. Artık o da kendisi bir YouTube kanalı istiyor. Bakalım inşallah. Allah kabul etsin. Kemal hayvanı getiriyor. Güzel bir hayvan. İnşallah huysuzluk çıkarmaz. Kemal getiriyor hayvanı. Şu açıdan yine size bir kesim görüntü göstermeden göstermek istiyorum. Bir hayvan daha geldi. Maşallah çok heybetli güzel bir hayvan. Bunu bağlayacaklar.
Geliyor ki gel.
Burada da ortalık karıştı. Delirmiş bir hayvan. Evet, bu koca tosun da kesime gidecek şimdi. Biraz asi ama. Asi bir hayvan. Gözler kapalı Allah'tan. Tutmaya çalışıyorlar ama. Hani onu kesime götürecek. Kemal arkadaşımıza da bayağı mücadele ediyorlar. Soydurtmuyor Kemal'e. Kemal yoruyor. Vazgeçtiler. Bu kalıyor. Bir yere gidiyor dediler. YouTube kanka, YouTube'a çekiyorum. Hatta dur omuzuma çek. Kankam da gelmiş. <laughs> Dur. Ya şimdi bu arkadaş gidecek kesime. Bu arkadaşın kesimi biraz sıkıntı. Arkadaşlar kesim videolarını çocuklar falan izler, rahatsız olurlar diye sadece gösteriyorum. Sadece hayvanları gösteriyorum. Ondan sonra zaten bildiğiniz gibi Allah kurban alıyorlar. Allah herkesin kurbanını kabul eylesin. Evet, Kemal bunu yoruyor.
Kanka görüşürüz.
Görüşürüz. Allah kabul etsin.
Hayırlı bayramlar. Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet.
Sen de kanka. Görüşürüz kanka.
Görüşürüz başkan. Eyvallah.
Eyvallah.
Yaşar.
Direkt bu alana götürülüp kesiliyorlar. Kurban kesmeye geldik ama biraz piknik havasında oldu. Benim hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Abi hayırlı bayramlar. Müdürüm hayırlı bayramlar. Abi hayırlı bayramlar. Hatta bir de diğer tarafta bir tayfa var. Onları da göstereyim size. Kesim sırası biraz uzuyor gibi. Beklenilenin dışında kalıyoruz. Tayfa burada. Bara. Şurada bir semaver yaktık. Pikniğe geçtik arkadaşlar. Bu hayvanı bugün keseriz değil mi emmi?
İnşallah.
Bakın emmi bitkin. Hasta ve yorgun gelmiş. Ama sıra hiç iyi gitmiyor.
Birinci sıraya aldılar ha. Sağlam ha. Oo, fena ya.
Çek Kemal'im çek. Daha çok çekersin kardeşler. Huysuz hayvanlar ya. Huysuzlaşmışlar iyice. Huysuzlaşmışlar iyice diyorum.
Hayvanlar iyice huysuzlaştı. Kesim sıraları bekliyor.
Necati abi sen bir saat kadar bekle. He? Bu postanın sonra sen ikna olursun. Tamam bir saat tut Necati abi, gözünü seveyim, motoru yok bende de bunlar. Burayı bir boşaltma. Abi boşalt. Boşuna gel buraya, onların yanına.
Kemal gözünü seveyim bırakma bak kardeşim.
Abi bırak gel.
Bırakma Kemal bak. Bizi öttürürsün bak. Götür malı Kemal. Bunu uğraştırma.
Mehmet abi. Mehmet abi. Gel. Gel kızım. Oğlum tut.
Bismillah haydi.
Mehmet abi dur. Gel.
Haydi yürü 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 yürü.
Dur. Sen inat bir hayvansın. Hadi kızım. Çek. Yürü lan.
Tamam. Çek lan çek.
Yürü.
Çekiyorum gel.
Çek oğlum.
Hı.
Dur Mehmet abi.
He.
Yürü lan.
Hı. O da gitti. Mehmet abi onun yanındaki de bizim. Evet. Ama bizimki boşa çıktı orada ya. Yürü bakalım Tosun bak yürü.
Abi kolay gelsin. Sağ ol abi, hoş geldin. Hadi gelsin.
Hadi. Bugün Kemal'i izleyecek herkes artık. Yapacak bir şey yok. Kemal'i sen de izlersin Çilen'i.
Kemal akşama pert abi.
Çilen'i izlersin kardeş.
<laughs> Eyvallah abi.
Allah kolaylık versin kardeşim. İşte arkadaşlar sabah geç gelmeyin kesime. Sonra Kemal uğraşıyor burada bakın. Bu saate kadar şu hayvan normalde biterdi. Adamlar sabah erken gelmiyor. Kemal de uğraşıyor. Şu an Kemal bizim hayvanımızı çözüyor. Allah kabul ederse onu da sıraya alacağız. Sonra keseceğiz. Rabbim inşallah kabul eylesin. Herkesin kurbanını Allah kabul eylesin. Getir Kemal. Evet. Kemal kurbanımızı getirmek istiyor. Uğraşıyor şu an. Bir mücadele içinde. Kemal getiriyor. Bizim tosuncuk geliyor. İlk kez dışarıda biz de onu göreceğiz inşallah. Uslu çocuk. Haydi. Gel bakalım. Gel Kemal.
Aç abi.
Bizim onu alabilir mi?
Haberi var. Ay maşallah.
Hı?
Ne diyorum abi? Güzel mi?
Allah kabul etsin baba.
Allah razı olsun.
Emre bayağı toparlamış değil mi kendini?
Bu daha iyi toparlamış.
Çok iyi toparlamış.
Şey yok, işkembe yok bunda gibi geldi bana işte.
İşkembe yok.
Karın yok hayvanda.
Tahmin nedir abi? Tahmin söylesene.
Canlı mı?
Yanlış.
Böyle böyle.
Kaç var mı?
Biz tahmin yürütüyoruz da sen tahmini söyle.
500 falan vardı zaten. He?
600 garanti de.
600.
600 üstü vardı.
Aynen.
600 garanti.
Ensesine bir de tav olduk. Boyun.
Yazı silinmiş bizim.
Aynen senin de.
Eminsiniz değil mi bu?
Bu.
He?
Eminsiniz değil mi bu?
Ne haber Mıstık?
Bu da bizim kurban arkadaşlar. Allah kabul edersin. Biraz asi gibi duruyor ama çok da değil aslında. Bizim hayvan biraz huysuzluk yapıyor. Diğerlerini de huysuz etti. Hatta ufağın yerini değiştirdiler. Birbirlerine vurup duruyorlar. Ama ona bilendi.
Neymiş bu Allah?
Durmuyor Kemal bu. Sahiplerine benziyor bu da. Bastım ayağına. Bizim hayvan biraz huysuzluk çıkarıyor. Düzeni bozuyor şu an. Gözlerini iyice kapatıyorlar şu an. Çünkü biraz ortalığı karıştırıyor.
Ne oldu lan? Elini mi gitti? Kemal yaralandı. Evet, kurbanın başına geldik. Murat abi burada, Bünyamin burada. F. Karslı müdür burada. Diğer ortağımız nerede bizim ya abi? Nerede abi diğer adam?
Güneş nerede? Aykut nerede Aykut?
Aykut abi arkalara kaçtı galiba. Bu da hayvanımız. 2023 yılının kurbanı arkadaşlar. Onu da şöyle detaylı göstereyim. Bizim hayvan biraz azgın çıktı. Durmuyor. Ortalık karıştırıyor.
Sinek de hayvanları çok seviyor ha. Bak sabahtan beri sineklerden dolayı.
Aynen. 2023 yılının kurbanı kesiyoruz abiler. Seneye Allah büyük.
Allah kabul etsin.
Çok şükür bak geldi.
Amin inşallah.
Aykut da geldi.
Aykut da geldi. 4 artı 1 bir de benim kayınvalidem var. Çünkü videoda görmüşsünüzdür. Arefe günü çektim. Toplam 6 kişiyiz. Allah nasip ederse bu hayvanı keseceğiz. Bizim Tosun ipi kopardı. Atladı. Tosun ipi kopardı. Heh, hemen yakaladılar Allah. Allah'tan gözü bağlı. Atlarken ipi kopardı bizim hayvan. Ortalığı karıştırdı. Durmuyor. İpi kopardı. Durmuyor kanka. İpi kopardı.
Aslanım.
Üzerine atlarken ipini kopardı Bünyamin Bey. Ne diyorsun bu hayvana? Baran koymakla hata mı yaptık bunun ismini?
Kudurmuş ya. Vallahi ne bileyim ya.
Baran koyduk. Hayvan.
Hayvan huyu suyu değişti.
Hayvan oyunu suyunu değiştirdi. Baran ismini koyduk bu hayvana. Oğlunu. Yandaki çok kızdırdı ama onu tahrik etti en son. Geri geri giderken ipini kopardı. Yani şu görmüş olduğunuz koskocaman halatı kopardı bu hayvan. Allah'tan kaçmadı çok şükür. Huysuz ipi kopardı ve çok şükür hemen yakaladılar biz hayvanı. Az kalsın kaçıyordu. Bünyamin. Bir tanesini kopardı ya Kemal o.
Dur tamam.
Evet, kurbanımız kesime gidiyor. Son vakti.
İpe bak.
Ay maşallah. Devam.
Herkes öttürüyor.
Mevzu boyutta değilmiş demek. İşlev değilmiş Emre ha? Helal. Maşallah baksana ya. Adam ateş çıktı lan.
5-6 kişi uğraştıran bir ufak boylu bir toplasanız 300-400 kilo gelecek bir hayvan.
Bekir abi arkasında durma. Arkasında durma. Arkasında durma. Ben biliyorum da oraya.
Babaya bak, babaya maşallah geliyor.
Yeter, çok bekletti ya. Vallahi billahi.
Kemal arada sıkışıyor. Hayvanları bağlayacağım diye. Kemal'i sıkıştırdı hayvan. Kemal çıkamıyor mu? Bir vurun da açın çocuk çıksın ha. Gel Kemal gel. Gel kardeş gel aradan. Çık abi aradan. <laughs> Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Mümkün olduğunca kan göstermemeye çalıştım. Belki aralarda arkalarda kan gözükmüş olabilir. Kusura bakmayın. Her şeye dikkat etmeye çalışıyoruz genelde. Çocuklar izlemiş olabiliyor. Hani hep yetişkinler izlemiyor videolarımı. Çocuklar da meraklı. Biz de işte bu kısmın biraz daha güzel yanı. Kan evet akmalı. Güzel ama bazen rahatsız edici olabiliyor. Çocuklarımız için sıkıntı olabiliyor. O yüzden kanlı kesim sahnelerini göstermek istemedim. Bunu da anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkesin kestiği kurbanı Allah Rabbim inşallah kabul eyler. Kesemeyenlere de Allah inşallah seneye nasip etsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar arkadaşlar.